Kullanıldı şimdi. İçeri doğru Ali'den. Defansın müdahalesi. Şimdi karşı atak şansı. Pas geldi Tunağan. Şimdi Tunağan. Tunağan geçti rakibini. Tunağan da top hala Tunağan. Tunağan'ın vuruşu korner. Şimdi bir şut. Kalecide kaldı top Caner. Yasin. Top Salih'te. Şimdi Mesut. Kadir. Kadir'in vuruşu kaleci korner. Şimdi Salih. Önünde buldu vuruşu kaleci. Şimdi tekrar Salih. Şimdi Ali. Ali müdahale geldi topuna. Emre şık geçti. Emre'nin vuruşu out. Şimdi şık paslaşmalar Davut. Ali havalandırdı. Yasin uzaklaştırmaya çalıştı, olmadı. Şimdi önünde kaldı Ali. Ali'nin şutu top ağlarda. Hasan. Kadir. Kadir uzaktan şutu kaleci. Şimdi Kadir'de top Kadir. <clears throat> Oynadı Salih. Ondan Hasan. Salih. Salih çekti topu. Bıraktı Hasan'a Hasan. Şutu. Korner. Kullanıldı. Top direkten döndü. İlginç pozisyon. Kullanıldı. Kadir bıraktı. Volkan içeriye doğru. Out. Caner. Şimdi Mustafa. Mustafa. Şimdi Kadir. Kadir'in aradan pası. Hasan. Kaan karşıladı topu. <clears throat> Hasan. Pası şimdi. Kadir. Bir şut topu az farkla dışarıda Kadir. Tunağan.
Şimdi Caner. Baskı var Emre'den. Sonuç geldi. Kadir. Kadir ve top ağlarda. Kaleci Sedat. Salih. Kadir. Volkan bırak tekrar Kadir. Emre indirdi. Mustafa'nın müdahalesi yetersiz. Şimdi tehlikeli pozisyon Hasan Davut. Davut. Kaan. Caner aldı topu Caner. Caner ve harika bir gol Caner. Çok güzel vurdu. Tehlikeli bir noktadan free kick. Caner ve Ali var topun gerisinde. Ali vuruşunu yaptı. Dönen top out. Kadir bıraktı Hasan. Hasan'ın vuruşu Davut. Hasan aşağı oynadı Yasin. Yasin bıraktı Volkan. Çevirdi. Bir kafa ve top ağlarda Emre. Yasin'in ortası Emre'nin golü. Tunahan. Tunahan. Topa dedi hakem Yasin. Yasin geçti rakibini. İçeri doğru Emre bıraktı. Bir şut ve top ağlarda Emre'nin pası. Volkan'ın golü. Yasin. Yasin. Pas şimdi. Kadir aradan tekrar Yasin kaleci. Şimdi bir şut. Top direkten döndü.